Kanalım Yalın Hayat'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Yozgat iline ait saya çöreği yapacağız. Çok basit, hemen hemen evdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir tarif. Çok kısa zamanda da hazırlanabilecek bir tarif. Vakit kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabıma 1,5 su bardağı ılık süt ilavesi yapıyorum. 300 mililitre. Yarım çay bardağı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 silme tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Burada 4,5 su bardağı elenmiş unum var. Ben bu unun tamamını kullandım arkadaşlar. Unu lütfen kontrollü ilave ediniz. Ele yapışan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Biraz daha yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Bunu ara ara unlayarak toparlamaya çalışacağız. Biraz geri kalan kısmını elle yoğurduktan sonra bir miktar da tezgahta yoğuracağım. Hafif unlayarak. Hamurun una çok fazla doymaması gerekiyor arkadaşlar. Hamuru 4 eşit parçaya bölüyorum ve bezeliyorum. Bir borcamın içerisine alacağım. Elime yapıştığı için ara ara elimi de unladım. Üzerini güzelce bir poşetle kapatıyorum. En üstte bez seriyorum ve 20 dakika dinlendiriyorum. Burada 100 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Margarin yerine tereyağı kullanabilirsiniz. 50 gram margarin, 50 gram tereyağı ve yarım çay bardağı Ayçiçek yağı kullanmayı tercih ettim. Katı yağları erittikten sonra ayçiçek yağını ilave ediyorum. Hamurlarımı açmaya başlıyorum. Birinci hamurumu büyük bir pasta tabağı ebatında açtıktan sonra yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Hazırladığım yağın ılık olduğundan emin olduktan sonra yağımı sürmeye başlıyorum. Birinci kat. Çekimleri hızlandırdım. Çok uzun bir video olsun istemedim sıkılmamanız için. İkinci hamurumu da açtım ve üzerine gelecek şekilde kapatıyorum ve ikinci hamurumu da yağlıyorum. Üçüncü hamurumu da açtım ve onun da üzerini yağladıktan sonra dördüncü hamurumu açıyorum. Son hamurumun üzerini yağlamayacağım. Evet, dördüncü hamuru da kapattıktan sonra şimdi güzelce tezgahı unluyorum. Yağlı kağıttan aldım. Üst üste olan hamurları, yağlanmış hamurlarımı şöyle biraz elimle açıyorum. Daha sonra merdane yardımıyla inceltebildiğim kadar inceltmeye çalışıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, minik de olsa bir yorum yapmayı veya bir emoji bırakmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Vereceğiniz her bir destek benim için çok kıymetli. Hamuru güzelce açtıktan sonra bolca yağlıyorum, rulo yapıyorum. Rulo yaptıktan sonra orta kısmı biraz kalın oluyor haliyle. Onu da böyle masaya vurarak hafif yanlara çekiştirerek inceltiyorum. Ve gül şeklinde dolayıp en uç kısmı alta aldım.
Ve hamurumu bu şekilde yağlı kağıda alıyorum. Üzerini bir poşetle kapatıyorum ve bir bezle 1 saat buzdolabında dinlendiriyorum. Dinlenen hamurumu buzdolabından çıkardım. Yağlı kağıt üzerindeyken merdane ile hafif açıyorum. İstediğiniz şekilde açabilirsiniz. Ama ben bu kadar açmayı yeterli görüyorum. Beyazıyla beraber çırpılmış bir yumurtayı üzerine sürüyorum. 180 derecelik fırında pişiriyorum. Mis gibi bir çörek oldu. Böyle çıtır çıtır, içi tel tel ayrılan şahane bir çörek oldu. Bu çöreği de kim bulmuşsa ellerine sağlık. Yozgat yöresine ait nefis 5 dakikada yapılabilecek bir çörek. Yapılması zaman almıyor, sadece dinlenme süreleri zaman alıyor arkadaşlar. Yani hamur açmayı bilmeseniz dahi bu çöreği yapabilirsiniz. Elle de açabilirsiniz ayrıca. Deneyen tüm arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.